Sabah sabah ben kalktım, çocuklar uyuyorlar. Yatağı toplamıştım. Eşim bir daha yatağa girdi. Ee, fırsat bu fırsat derken ben de diğer banyomu temizledim. Ebeveyn banyosunu. Şimdi büyük banyoma geçtim. Komple her yeri çamaşır suladım. Şöyle ben çamaşır suyu e, sprey yapıyorum. O bitmişti. İçerisinde çamaşır suyu ve şey var. E, Fabulosa yer silme, yüzey temizleyici. O çok güzel kokuyor bu şekilde. Hem ev mis gibi kokuyor hem de tertemiz oluyor. Öyle devam ediyorum.
Yok da.
Kızımın yediklerine bakar mısınız? Aslında bu ikinci tabağı tanemin. Köy usulü dible yiyor. Bir de çökelik. <laughs> Taneme diyorum sen diyorum yeşillik seversin diyorum. <laughs> Değil mi kızım?
İkinci tabağım bu.
Evet, tanemin ikinci tabağı. Hepsinden e, ikinci kez yiyor. Ama
Burada hepsini bitirdim. Şimdi
Benim
afiyet olsun.
hepsini iki defa yiyorum. Arkadaşlar siz daha fazla seviyor musunuz? Hani bak, bak.
Hı.
Ne çekiyorlar? Ne niye çekiyoruz?
Ya şimdi bizim kitlemiz o şekilde değil ama.
Olsun.
Bu çilek çürümeye başlamış senin ya. Ha?
Şimdi şey yaparım ben onunla. Akş- akşam bir tatlı yaparız onunla. Hı hı. O hayatım altta kalan eziklerdendir.
Çilek güzel.
Ama tadı çok güzel. Hem görsel olarak çok güzel hem tadı güzel.
Evet. Tadı bayağı güzel.
Evet.
Baba, kiraz da çıkmaya
Ne canım?
Magnolia yapabiliriz ama.
başladı.
Kirazın tadı yok. Kirazı bir ay sonra.
Bir
Kiraz alınacak gibi değil. altı yüz lira kilosu.
Tadı değil ki.
İşte. Ama eriği merak ediyorum.
Ben de.
Aldık. Şimdi çıktık. Tanem kombinine bakabilir miyim?
Hani benim karnım çok şey.
Ney? Göbeğin mi çıktı?
Şey şey. Bak.
Bak bayağı şişik.
Hayır.
Şişik. Bak böyle korktum yap.
Gayet gayet güzel görünüyorsun.
Ne?
<laughs> Göbeğe bak dedi.
Ne?
Benim göbeğim.
Bir de benim göbeğime bak. Annemin hiç yok ya.
Dümdüz mü?
Ya burada sökülmüş yani. Bunu bitmiş. Nasıl döker?
Anne dördüncü kattan kedi ölür mü? Anne.
Efendim.
Dördüncü, dördüncü kattan kedi atlarsa ölür mü?
Deniz ablanınki öyleymiş ama sakatlanabilir, ölebilir de.
Dördüncü kattan mı atlamış?
Kurban bakmaya gidiyoruz.
Bir şarkı aç, dur. Anne azdır. Olsun. Ne zaman?
Taki.
Okul şey var mı? Tatil değil mi?
Hı hı.
Ben de geleceğim. Ben zaten erken kalkıyorum.
Ya buraya yine işiler. Bunlar da devamlı işiler.
Hmm, evet.
Bir yıkıyorlar bir yapıyorlar. Ne varsa burada.
Tanemin okulu.
on dokuz Eylül İlkokulu. Siz hangi okulda yazıyorsunuz? Ay okuyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Yani bazı kişiler okula gitmiyor çünkü şey e, onlar büyük.
Evet, büyük izleyenlerimiz de var değil mi?
O yüzden böyle küçük takipçilerimiz varsa ya da okul yani okula gidenler beni izliyorsa yorumları bekliyorum.
Evet, e, sanırım yaklaştık. Sanırım şuradaki mandıra.
Galiba.
Mandıra değil mi?
Ha bilmiyorum ki neyse.
Evet anne doğru bilmişsin. Yok doğru bilmemişsin.
Hmm.
Ay, yine kokmaya başladı.
<laughs> Evet. Bayağı yoğun bir koku var.
Evet, şimdi yakınlaştık. Yani bayağı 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 yakınlaştık.
Evet, yolun kenarında görmüştük değil mi?
Evet. Biz iki yüz metreye çıktık değil mi? Babam öyle demişti.
Öyle mi demişti?
Evet.
Evet, geldik.
Yok, çok da erkek yok.
Orada salıncak buldu. Tanemciğim. Merhaba.
Ana buradan batar mı anne?
Tabii batar. Hı hı. Gel. Gel bir yanıma gel.
Biraz kokuyor.
Güzel değil mi?
Evet anne bak burada kedi de var.
Hı hı, evet. Aldık. Evet şimdi.
Başkan ben sana bir şey söylüyorum. Bu, bu hayvan dururken bu mübarek hayvanın
Çok kötü
<laughs> Ya.
sesine gerek var mı?
kokuyor.
Aha, ama böyle besin.
Hayır hayır danaya bak.
Ay Tanem bak lak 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 dana.
Tanem bak danalara bak.
Gördün mü?
O neydi?
Tanem danaya bak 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 gel.
Hani?
Gel gel bak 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 danalara bak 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 bak.
<laughs> Oo, çok kötü kokuyor.
Evet. <laughs> Ağır kokuyor.
Baba burada da kedi var.
Bak küçük danalar var hep.
Çok ağır kokuyor baya. Ama kızım hayvancılık böyle.
Dokunayım mı?
Hı? <laughs> Nasıl?
Kıdırmadı. Baba dokunayım mı? Az önce, baba az önce sen dokundun ya, dokunayım mı?
Az bir gelsinler onlarla konuşalım az.
He dokun bir şey yok.
Sen galiba birisi var diyordun, ne oldu?
Aa, geleyim, geleyim dedim.
O da mı geliyor?
Gördün mü anneciğim?
Bakacağız o
Varsa.
Dokundum.
Dokundun mu?
Bak orada bu küçükler var.
Bak danalar çok tatlı.
Ya bak küçükler var orada bak küçükler.
Bak bak bak.
Bebekler var orada bak. Yanında da var küçükler.
Şimdi şey istersen kapıya çıkalım az.
Maşallah maşallah.
Öbürküler de gelsin. Hep birlikte bakalım yani.
Tamam gel. Hı.
Olur mu?
Şöyle.
Ya benim bildiğim sen varken demene ne gerek vardı?
Anne gel küçükleri seveceğim.
Ya hayvan dur az dur delirme az.
<laughs>
Şöyle.
Burası ciddi bir müessese. Sen anlamazlar.
<laughs>
Bak yapısa benziyor sen.
Ha, korktun mu? <laughs> Korktun mu?
Abla şunu seveceğim.
Sev. Ama sevemezsin.
Açayım ben, gel buradan kapısını açayım.
Ama ayaklar hep bok olur ya.
Aa bak bak gel.
Ha, ayağı bırak, şöyle bırak.
Hep ayağım pis olur.
Olmaz.
Ha, şöyle gel Didem abi. Gel. Çok şey yapma.
Kenara gel, şeye gitme.
Hiçbir şey yapmaz sana. Korkma.
Bebek bu bebek, sev, sev. He?
Hiç korkma.
Yapar mı acaba?
Şöyle kenardan sev.
Kötü bakıyor bu.
Kötü mü bakıyor? Tanem oradan bak bana.
Gösterim.
Dur şeye basma çok. Kızım düşersin, dikkat et. Bana bak.
Geliyorlar.
Bana bak, sabit dur. Öyle bak. Tamam aldım. Hadi gel şimdi çıkalım. Hadi.
Hayır.
Ağır kokuyor kızım hadi.
Ben alıştım.
Heh. Hadi bir tanem gel.
Yapıyor.
Tanem burnu bayağı ya nasıl ah. Nasıl da sevdiriyor kendini.
Alarm çalıyor.
Şuna bak şuna. Tanem sana nasıl bakıyor gördün mü?
Hadi biz bunu kesmeyeceğiz değil mi?
Yok anneciğim.
Bunlar büyüyünce kesilecek değil mi?
Hı hı.
Hadi az şuraya gidelim. Bak üst üste çıktılar.
Tanem çıkalım hadi.
Hayır.
Gel hadi gel.
Az oraya gidelim. Az oraya gel.
Ama bu nasıl kapanıyor? Dur şurayı bir kapatalım. İpi koyabilir misin? Tamam hadi çıkalım. Tanem daha dayanamıyorum hadi kızım.
Anne az gel. Üşüyor.
Tamam hadi gel. Dayanamadım daha.
Tamam. Beş ayrı al.
Geç oraya.
Bir tane daha al. Tamam. Aha, beş beş.
Ay.
Yok tam beş beş.
Şimdi bizde, bizde kim var? Be, nereden altı kişi.
Ha burada gördüğüm var. Bir de enişte var.
Gördüm derken sen beni sayma diyeyim, ayrı diyeyim.
Tamam kendine bir eğlence de buldun.
Gel yanıma da gel. Yanıma gel.
Hı?
Bak burada bir sürü yer var.
Yok öyle olmaz.
Bak gel.
Abiler var olmaz. Ayıp olur kızım hayır.
Gel.
Sen salla. Buraları biraz göstereyim. Doğayla iç içe. Güneşin olduğu yerler çok güzel ama e, bu taraflar bayağı esiyor, serin.
Baba.
Bakıyorlar.
Baba. Kediyi sevebilir miyim?
Tanemciğim sen daha girme hadi gel.
Köpeği sev.
Köpek de almalı.
Baba niye böyle şey yapıyorsun?
Daha girme kızım.
Sen kim mi dersin?
Burada köpüş de var. Şöyle sıcak tarafta kalayım ki bayağı esiyor. Da bekliyorum. <laughs> Çıktılar şu an. Anlaşma yapıyorlar büyük bir ihtimal. Tanem de orada <laughs> kuzucuğu. Bekliyorum. Annem ellerini güzel bir şekilde dezenfekte ediyor.
Evet. İlk şey yani ilk şey elimi sildim, sonra şeyle yaptım.
Evet, ilk önce ıslak mendille sildi. Sonrasında kolonya ile dezenfekte ediyor. <laughs>
Evet, mis gibi oldu.
Evet, peki. Evet, güzel koktu.
Evet, bayağı güzel koktu. Arkadaşlar bakın ben ne aldım.
Ay, evet, tanem bunu çok seviyor.
Ama bayağı pahalı A yüz birde.
Hı hı.
Şokta yirmi dokuz lira.
A yüz birde ne kadardı?
Ne kadar? seksen liraya yakındı.
Öyle miydi? O kadar var mı ya? O kadar yoktur.
O kadardı. Dur.
Bilmiyorum, ben görmedim.
elli yedi mi neydi?
Ben görmedim ne kadar oldu.
Ama A yüz birde Dubai çikolatası yetmiş neydi? Ay seksen yedi. Yok.
Ben seksen küsur atlıydım.
Evet. O bayağı pahalı.
Hesap kitap işlerine başladı tanem. Bana çay getirdi. Şimdi orada beyler çay içiyorlar. Ben de çayımı burada yudumlayacağım. Tanem de burada.
Baba.
Evet.
Efendim yavrum.
Tamam, bunu, bunu ne yapacağız, eve mi koyacağız?
Şey, dolaba koysak bir şey olmaz dedi Murat enişte. Dolaba koyarız.
Baba.
Hoca da geldi.
Öyle şey. He, aynı. He. Eğer şey olursa zaten hayvanınız belli. Saatini ver. Ben boşluk olursa keser keser.
Yaptık. Beyler seçti. Şimdi gidiyoruz.
Hadi.
Nasıl?
Ayşe koymuştum ben. Buna bir bardak vermiştim ya eskiden. Red Bull koymuştum. Sonra ilk geldiğimizde almıştım. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Filo'da indirim varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Yağmur başladı. Şimdi Erkan seçiyor.
Bak bugün de günün.
Hadi
Geldik şimdi.
Ama sen
Köy yağıyor.
anne çok güzel geçiyor günüm ama ben üzüm mü çekiyor diye bir şarkı vardı.
Erkan'ın canı sebzeli alabalık çekmişti. Bu sefer inmeyeceğim.
Ne?
Bu sefer inmeyeceğim çünkü çok soğuk.
Ayırdık silmez gibi.
Evet.
Ben ineyim mi?
Yağıyor.
Yok yok ıslak çamur çamur olsun değil mi?
Hayır annem çok bak yağmur, yağmur yağıyor.
Otur anne yanında dur.
Evet, hiç inmeyelim.
Ama görmek istiyorum.
Al sen telefon oyna, ben telefon oynayayım sana. Yok yok yağmur yağıyor da soğuk.
Aşkım. Evet.
Al.
Hiç inmeyelim anneciğim.
Al sen telefonu oyna, tamam mı? İnme aşağı.
Aha.
Aşağısı bayağı eserdir. Tamam mı annem? Aferin benim kızıma. Bu arada e, ayakkabılarımızı da aldık. Değil mi? <laughs> Sevdin mi? Filoda e, bir alana bir bedava, bir de biraz sesini kısar mısın anneciğim? Alana bir bedava varmış. E, ondan da yararlandık. Bir de e, iki tane alana yüzde kırk indirimli oluyormuş. İki ben aldım. İki tanem aldı. İki e, Erkan aldı. Tabii Baran'ı da unutmadık. Baran kendisi seçecek. Baran da kendisi alacak. Çünkü bizim aldıklarımızı gençler malum çok fazla böyle beğenip giymiyorlar. O da artık kendi isteğine göre bir şeyler bakar. Bu arada Vilada da aldım. Ee, benim vardı normalde ama e, Vilada'nınki değildi. Hemen kırılıyor. Erkan'a dedim almışken dedim iyisini alalım dedim. En azından garantili. Ee, birkaç kişi kullanan arkadaşlarımdan var. Ee, çok iyi olduğunu söylüyorlardı. Bakalım onu aldım Yersinlik için. Vilada'nınkini aldım. Ee, inşallah problem olmaz. Gerçi oldu. üç yıl garantili dediler. Erkan da sağ olsun kırmadı. Öyle günü tamamladık. Şimdi beraber balığı aldıktan sonra e, sebzeli beraber yapacağız.
Uşakım sana dinle.
Hayır.
Balığımız temizleniyor.
Ben Murat'ı
Hadi gel
Efendim kızım bir saniye. Tamam bir saniye geleceğim dur.
Gel bir.
Mi?
Ben üşüdüm. <laughs> Tanemi ye, ben üşüdüm. Balığımızı aldık şimdi gidiyoruz. Evet bakar mısınız gökkuşağı oluşmuş. Hem güneş var hem yağmur. Tanem harika görünmüyor mu?
Ama kamerada gitti.
Şimdi bir de bir daha gelecek sanırım. Bak evet geldi, gördün mü?
Geldi.
Ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Şöyle göstereyim. Ama tabii uzaktan daha güzel.
Biz gökkuşağı geçecek miyiz? Biz gökkuşağı geçecek miyiz?
Hı hı.
Geçiyoruz.
Evet ama harika görünüyor değil mi?
Evet.
Aa şuradan geliyor, bakar mısınız?
Bak nereye gidiyor biliyor musun? Şuradan tam şöyle.
Evet.
Oraya çıkalım mı?
Ha, şimdi oraya çıkılmıyor ki.
Ay çıkarsak gökkuşağı tutabiliyor muyum?
Ya biz gittikçe o da gidiyor çünkü.
Ay, hayır tabii ki de. Evet bak.
Ha.
Buna yetişmeye
Normalde bak normalde buradaydı. Gör ağaç tarafı gitti bak evet.
Evet, gitti.
Gitti. Sağ tarafta kaldı. Ve gitti. Ama çok güzeldi değil mi? Bu da bizim için bir anı oldu.
Evet. Mısınız? Yine gökkuşağı var. Yağmur durdu.
Bizim okulda gözüküyor. Şu ve gökkuşağı. Şuradan şuraya doğru gidiyor.
Geldik. Alışverişimizi yerleştirdik. E, sütümü kaynattım. Sütümün e, kaymağı bayağı bol olacak gibi görünüyor. E, diblem vardı. Dibleğimi ısıtıyorum. Şöyle sebzeli balık hazırladık. Sebzeli balığım pişiyor. Bir de benim e, çorbam vardı. Buhar aldı şu an ortalık. E, Erkan'ın abisi de gelecek. Abisiyle kızı. E, Allah ne verdiyse artık bu şekilde tamamlayacağız yemeğimizi. Kızım bak şöyle ikisi.
Yani gitsin ya.
Tamam bu sofrayı kuruyor.
Gitsin. Anne al çek.
Bir saniye. Sen şey getir. O bak telefon tutacağım var ya.
Tanem.
Bir saniye anneciğim. Şu an değil. Lütfen.
İki dakika.
Tanem.
Şu. Tamam hallettim ben. Artık e, bütün işimiz bitti. Film açıyoruz. Biz bu arada vedamızı ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.